Jose Mourinho bırakmış futbolu, bitirmiş ya. Finali burada yaptı işte. Türk milletini aşağıladı, yerden yere vurdu. Türk insanına, Türk futboluna, Türkiye'ye. Yani,
Evet, bazı söylemleri üzdü.
e, madem Atatürk'ü bu kadar e, sahipleniyorsunuz, Atatürk'ün kulübüyüz diyorsunuz. E, Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyet'e hakaret eden bir adamı da niye bu kadar kolluyorsunuz?
Cumhuriyete hakaret et.
Cumhuriyet etmiyor. Bu ülke diyor.
Tamam.
Konuşuyor. Bu ülke ne?
Evet, böyle bir şey var.
Bu ülke neresi?
Siz diyor.
Bu ülke neresi abi?
Bu ülke burası tabii.
Bu ülke neresi?
Türkiye.
Türkiye Cumhuriyeti.
Türkiye Cumhuriyeti.
Değil mi?
Evet.
Bu ülke dediğin zaman Türkiye Cumhuriyeti'ne hakaret etmiş oluyorsun. Bu kadar net. Ben böyle algılıyorum.
Anladım. Bu sizin yorumunuz. Peki.
Bu benim yorumum değil. Herkes de böyle. Bu ülkede bu işler böyle yürüyor. Zaten daha evvelden şampiyon belli.
Dedi.
Daha evvelden hesaplar yapılıyor. Galatasaray şampiyon olacak. Okan böyle olacak. Yani ilk, ikinci haftadan beri aynı şeyleri söyleyen bir adam. Şimdi ben bunları söyledim ya. Hop Fenerbahçe seyircisini organize eden bir troll tayfası var. Gazeteci şeyinde ama. Kisvesi altında.
Hmm.
Bak efendim Mourinho'ya salladım. Mourinho'ya sallamadım mı? Mourinho benim yaşadığım ülkeye, vatandaşı olduğum ülkeye sallıyor. O da benim prensiplerime aykırı, kusura bakmayın yani.
Doğru.
Bana, benim için Galatasaray, Beşiktaş, Fener'den önce Türkiye Cumhuriyeti gelir abi.
Tabii ki.
Biraz ilkeli olun yani. Bunları söylemekten çekinmeyin.